Bilmiyorum böyle bir şey bir de. Ay, Defne ne yapıyorsun ya?
Kaçma.
Yanındayım ben.
O adam katil. O adam benim annemle babamı öldürdü. Benim.
Ederim. Unutma, yabaniyim ben.
Demek senin sözün geçmiyor damat. Sen
Dizinin yeni bölümünde Devran, içinde sakladığı duygulara daha fazla engel olamayarak sonunda aşkını itiraf edecek. Bu beklenmedik itiraf herkesin hayatında yeni bir dönemin başlamasına neden olacak. Öte yandan Faruk hislerini derinlere gömmeye karar vererek Azize'yi unutmaya çalışacak ve geçmişi geride bırakmak için yeni bir ilişkiye adım atacak. Ancak bu süreç onun için sandığından daha zor olacak. Tam da her şeyin yoluna girdiği düşünüldüğü anda Azize beklenmedik bir saldırıya uğrayacak. Ölümle burun buruna gelen Azize'yi kurtaran kişi ise Devran olacak. Devran ağır yaralanarak hastaneye kaldırılacak. Öte yandan Azize yaşananların etkisinden çıkmaya çalışırken Devran ile Vera arasındaki gerilimi fark edecek. İkisi arasındaki gerginliğin kaynağını anlamaya çalışan Azize sandığından daha karmaşık bir durumun içinde olduğunu keşfedecek. Videonu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.